Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad yolculuğumuza hız kesmeden Livik'te devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde inişimi gerçekleştiriyorum. Ne o, shotgun mı? Shotgun değil. Acil silah vermen gerekiyor bana. Güzel, Scarel oynarız. Nereye indiler? Güzel. Oha. Çil yavrusu gibi döküldüler. Bak bir tanesi de A F K. Bak kıyamam. Bir squad takım ne kadar hızlı temizlenebilirse o kadar hızlı temizledim. Teşekkürler. Gayet güzel. Beşinci killimizi de geride bırakıyoruz arkadaşlar. Daha ne yapayım ben size? Ay çok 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 hızlıyız bugün. Niye bu kadar seriyim ben bugün ya? Dürbünüm yok. Dua edin bak, dürbünüm yok. Tamam, gayet iyiyiz. İyi durumdayız ya. Evet, dışarıda martı sesleri eşliğinde videomuza devam ediyoruz. Daha ne olsun? altı kill. Yani alınabilecek en hızlı bir şekilde aldım bence bu altı kill'i. Yani şuna da like atmıyorsanız ne bileyim yani arkadaşlar. Daha ne olsun? Aha gördüm seni. Gel buraya. Çok iyi. Tamam. Daha ne olsun daha? Sanki, ama M S yüz yirmi altıya çıktı. Bu sıkıntı şu an benim için arkadaşlar. Olmaması gereken bir şey oldu şu an. Sıkıntı. Bu bize sıkıntı çıkartır. İnşallah böyle devam etmez. Halbuki ne güzel yirmi M S oynuyordum ben ya. Kar mı oynasak? Yok, saldım karı. Kar oynamayacağım şu an. Başka nereye atlamış olabilir bu arkadaşlar? Ver abicim, para verebilirsin. M dördü fulleriz. Ver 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 ver. Loot konusunda hiç çekinme. Para arıyorum. Bulamıyorum. Tamam, elli paramız olmuş. Daha ne olsun ya. Kastı biraz. Hafif bir kasma oldu. Onu fark etmişsinizdir. Galiba gelen var. Ya beni yüksek pingim varsa beni niye oyuna alıyorsun ki P U B G Mobile? Alma kardeşim ya. Eşleştirme abi beni. İstemiyorum ben yüksek pingli oyun oynamak. Haksız mıyım arkadaşlar? Drop bana atacak. O uzakta ama bu yakından atacak bir yere. Hazır o drop'u atarken. Evet, ben o drop'a giderim bu arada. Şu M dördümü bir fullleyeyim müsaadenizle. Hızlı bir şekilde. altı tane bombam var. Kaskımı aldım. Okey. Gidene kadar en azından kask sağda ses. Yani önceliğim adam olsun. Drop'u alırım her türlü zaten. üç yüz otuz beş yönü aklımızda bulunsun arkadaşlar. Yazalım bir köşeye. Şimdi naneyi yemediniz mi arkadaşlar? Nereden sıkıyorsunuz bakayım? Galiba gördüm birini. Bir sabit durursan. Tamam, baydım onu. Çekmesinler. Sağ taraftan da sıkan var. Oğlum ben misleğini bana deniyor. Kardeşim ben temizlemiştim orayı ama. Vallahi arabayla kafa atacağım ben oraya ya direkt. En iyisi arabayla kafa atmak oraya ya. Sen, sendin değil mi bana sabahtan beri sıkın?
Tamam sen öldün diyorum. Baygınlar kaldırıldı. Oraya bir değişik bir rotasyon atmam lazım. Geliyorlar bana doğru. Şu eğimde durabilirsem bence oynatmam. beş elli altım bitiyor. Ne olur olsun biraz beş elli altı yeter. En kötü bayarım zaten ya. Galiba biliyorlar burada olduğumu. Evet. Baydım birini. M yirmi dördü var. Şu baydığım arkadaşın M yirmi dört çeksek mi biz de bir tane ya? Allah bilemedim şu an. Ya bro. Beni vuracaksın da ne geçecek eline? E peki siz istediniz. Bak şimdi ben o mid seni nasıl salmıyorum? Nasıl geçirmiyorum sizi? Bunlar kendileri kaşındılar arkadaşlar. beş elli altıya ihtiyacım var. Sağlam bir beş elli altıya ihtiyacım var. Tamam. Galiba şu an yeteri kadar var beş elli altım. Markette olduğumu düşünsünler istiyorum. Çatıya çıkacağım ve çatıdan alacağım bunları. Başka çarem yok. Oğlum naneyi yediniz naneyi. Hayır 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 hayır. Neyse geleceksiniz bana. Arkadaşınızı vurdum zaten. Elbet geleceksiniz. İsterseniz kaldırın arkadaşınızı, üstüme, üstüme gelsin. Ona da varım. Sıkıntı yok. Bekleyeceğim. Arkam sağlam mı? O baydığımı da çekebilseydim bu tek kalırdı aslında, iyi olurdu ya. Bait diyor da göstermeyeceğim. Düştü. Kaldıracak mı bu arkadaşını acaba? Diğerlerini kaldırmaya gitti bence. Diğeri var ya kesin tepeme uçacak ya. Buraya gelseydim beni vururdu. Bunlar oynamayı bilmiyorlar. Bak yine yere yattı ki lootunu alacak bak. Görüyorum oğlum buradan. Çok seviyorum var ya vurduğum adamı bir daha vurmayı. Sen nasıl geleceksin? Sen nasıl geleceksin arkadaşına? Onu merak ediyorum ben. Oğlum istediğin kadar iyi maç göstermem. on beşinci kilim olacaksın sen benim. Oğlum, bir saniye baygını çektiler mi? Yoksa baygının kili de mi geldi bana? Hocam rekor geliyor rekor. Biraz B beş elli altı almam lazım şu baydığımdan. Bay bay lootları bırakmış Allah'ım. Kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersiniz ya. Ben de yedim ha. Hayır hayır hayır. Sakin bro. Alana girmem lazım önce. Bunu bir basayım canımı. Nereden attın bana? Anlaşabiliriz bak sakinleş. E ben o alana girdim son sokmadım ki şimdi alana. Bak seyret nasıl sokmuyorum seni alana. Aslında bu alanda burası. Hayır hayır hayır. Bir tane adam yüzünden ölüyordum az daha. Ulan sırf senin killini alacağım diye ölüyordum ha. Kötü oynadım.
Hay anasını satayım ya.
Devam. Evet arkadaşlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Az önce bir talihsizlik yaşadık, bir arada kalma muhabbet oldu ama sıkıntı yok, halledeceğim bu maç. Daha güzel bir maç sunmaya çalışacağım elimden geldiğince hızlı bir şekilde. Mesela şöyle havadaki keklikleri alacağım başta, onu söyleyeyim. Tamam. Daha ne olsun? Ben daha size ne yapayım? Ondan sonra niye banlanıyorsun Rıza? Banlanırsın tabi.
Abi abi vurma abi. Abi abi abi.
Abi abi.
Abini sikeyim sen.
Abim. Videodayız abim. Şu bina dolu olmasın, başka hiçbir şey istemiyorum. Kaskımız yeleğimiz fena değil. Gördü beni galiba. Evet geldin girdin oradan. Bir bombam yok. Bak bombam olsa neler yapacağım sana. Dua et bombam yok. Ah çocuk ah. Benim şu an pingim olmak zorunda mı? Onda dokuzu kaçmak biliyorsunuz erkekliğin. Run. Geliyorlar bana doğru. Sakinleşmem lazım. Güzel, kaskımız yeleğimiz iki. Sıkıntı yok. Hallediyoruz. Like atmayan var mı? Onu bir çözebilir miyiz? Hala da like atmayan varsa tam sırası bence şu an. Pingim yok ama pingim varmış gibi hissediyorum ya. Oyun yavaşlatıyor beni sanki. O yüzden kaçtım. Yoksa beklerdim. Hocam o iki kişi şu an tam benim... Aha gördüm birini. Yo, ölme ya. Vallahi o kadar yedin ölme. Ne gerek var? Tamam. Çok rahattı. Çok da profesyoneldi. Eklenti falan almam lazım. Şu an M dört bomboş, sprey atamıyorum. Şu yeşil bina, yeşil çatılı bina her zaman iyi gelmiştir. Azıcık beş elli altı. Ver ver ver. Ver ver ver. Let's go, let's go, let's go. Oynamam lazım oraya. Adamlar orada. Lazım da. Sprey atabilecek miyiz oraya? Atarız herhalde ya. Oynarız ha. Sprey için eklentiye mi ihtiyacımız var sanki bizim? Hem de altı x sprey atacağım. Özledim altı x sprey atmayı. Adam kaldırma yeri. Kimden saklanıyordu ama bu çocuk? Gördüm. Hayatta göstermeyecekler ha bunlar şimdi. Naneyi yedim ben. Biraz geri çekile çekile oynamak istiyorum. Hey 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 hey. Biraz sakinleşelim. Sen duymadın mı beni İlker? Aha. Kill. Free kill. Tamam. Canı sıkkın o çocuğun. Bu çocuğun killini çaldım diye canı sıkkın onun. Sakinleşelim. Canımızı basalım. Gayet iyiyiz. sekiz kill, daha yirmi dört kişi var hayatta. Aa görüyorum çocuğu, tamam. Şu loot'u bana aldırır mı? Bence aldırır ya. Aldırır aldırır. Görmüyor. Bu çocuk da loot olabilir. Yani fena değil. Taşır mı bizi? Taşır. Oo yaklaşmış birileri. Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar ne hilecisi bitiyor, ne bug yapanı bitiyor, ne pusucusu bitiyor. Bunlar babadan olan nesil, ben karar verdim. Ama sıkıntı yok. Şimdi ciddi bir gameplay vakti geldi bunlara. Hey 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 hey. Bak. Kardeşim birbirinizi pompalamaz mısınız lütfen? Rica ediyorum. Kili de çaldım. Oh mis, daha gram da umurumda olmaz. Ses var mı ses? Alo. Temiz. dört kill. Bence gayet iyi bir başlangıç. Hocam bir yelek bulabilir miyim? Yeleksizlik beni bitirebilir gibi şu an. İyi başladık ama ha. Hızlı bir şekilde aldık o dört kill'i. Şuradan yukarı çıktım. Orayı da temizledim. Bye. At aşağı. Attın kanka o bombayı. Helal olsun. Denedi en azından arkadaşlar. Böyle düşünmek lazım. Galiba Power Plant'i temizledik. Gayet güzel. Güzel bir başlangıç. İstediğim bir başlangıcı yapabildim sonunda. Bu kaçıncı maç gel göstersem inanamazsınız ya. Gerçekten artık yeter ya. Devam. Let's go. Loot'umuzu yapalım hızlı bir şekilde. Yolumuza devam edelim. Burada bir üç kas gördüm. Ha, onu ben bir alabilir miyim? Ay sırf bunun için geldim buraya. Bot var bir tane. Bot. Göstersene kendini. Yorma beni hadi. Okey. Daha ne olsun. Kaç param var? yirmi dört param var. E işte. Hocam şunu alırım, şunu alırım. Yoluma devam ederim. Bak bak direkt. Var mı bir dürbün? Ha bak bomba alamadık ama buradan çıktı. İşte insan temiz kalpli olunca. Şurada bir tane daha bomba gördüm. Doğru görmüşüm, evet. Evet arkadaşlar yedi kill ile temizledik Power Plant'ı çok hızlı bir şekilde. Bir like'ınızı alırım yani gerçekten. İzliyorsunuz ve like atmıyorsunuz, beni kırıyorsunuz. Oh paralar. Gelsin paralar. Genelde burada araba olur. Ha şöyle ya. Daha otuz iki kişi var. Full focus tryhard bakayım hadi. Şu ileride motor oluyor genelde spam. A K'yi aldım elime bak. Tehlikeli bir elemanım. Dikkat etsin herkes kendine bu saatten sonra. Evlerde pusan yoktur inşallah. Bunun tadını bilenler bir kalp atsın ya. Hocam o drop oraya attıysa bu drop da iki yüz seksen beş yönünde drop var. Yakınlara bir yere atam atmayacak. O alabilirim. yüz yetmişteki drop'u alabilirim bak. Şuradaki paraya uçayım. Aha araba. Gördü mü o beni? Açıl susam açıl. Para veriyor arkadaşlar bu kasa. Sağlam para veriyor hem de. Ona muhakkak bakın. Düşüyor paralar böyle yere. Tamam onlar oraya gidiyor. Ben de yüz yetmişteki drop'a gideyim. Onlar diğer drop'a gidiyordu araba. Tamam ben bu drop'u alırım. otuz beş paramız varmış. Bence bunlar bu drop'a da gelirler ha. Şuraya bir pusu atsam. Ne diyorsun ya? Sen ciddi olamazsın kankam. Aylardır A W M oynamıyorum ben. Arkadaşlar video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Şükür bir A W M'ye kavuştuk sonunda. Motor daha güvenli bence arabaya göre. Çünkü yakalayamıyorlar spreyi. Sesleri aldım. Şimdi siz naneyi yemediniz mi? Nasıl? Biri bana açıklayabilir mi? O nasıl yemedi? Ses var.
Solda da mor mor ne güzel çıktı o ya. Tak. Affetmem. Elimde A W M varken çok tehlikeli bir elemanım. Çıkmayın karşıma. Rekor mu geliyor hocam? Ee, orası alan dışı, çıkmak istemiyorum oraya. Onları burada beklemek daha mantıklı bence şu an. Şu an fark ettim ya oranın alan dışı olduğunu. Bir an bir gidecektim, vazgeçtim sonra. Onlar gelecek çünkü bana. Teh. Hayatının hatasını yaptın. Direkt kafaya nişan almış çocuk. Helal olsun. Tehlikeli bir elemana benziyor bu. Gelen mi var? Galiba şuradan gelen var. Arkadaşlar yanlış görmediysem. Evet, adam var orada. Neyse gelsin de spreyleriz. Sağdakinden korkuyorum. Vallahi sağdakinden korkuyorum. Nereye doğru gidecek onu merak ediyorum. Sağdan mı gelecek, soldan mı? Beni gördü mü o? Sen beni nasıl gördün? Ben sana göstermedim bile. Hadi kurtar şimdi arkadaşını. Emin misin bu fight'a girmek istediğine? Emin misin aslan parçası ben de bu fight'a girmek istediğine? Bak tehlikeli bir elemanım diyorum, hiç aldırış etmiyorsunuz. Şurada bir canımı toplayabilir miyim? Gerçekten korktum da. Bir an öleceğim zannettim. Gayet güzel, on bir killimiz var. sekiz kişi kaldı karşımızda. Güzel bir oyun çıkacak galiba. Nazar etmeyelim. Sakiniz. Solumda biri vardı. Onun lootuna bakmayacağım. Loot'a ihtiyacım yok çünkü loot beni öldürebilir bu saatten sonra. Derken o M yirmi dörtlü beni hala görüyor mu? Alanda yerim fena değil. Ya sağdan soldan yiyeceğim diye çok korkuyorum ya. Araç yok, araç olsa. Neyse bir alan versin, ona göre oynarım arkadaşlar. Belki bana çeker, millet bana gelir de. Güzel alandayız. Şu hafif sollu gidebilirim. Tam böyle ortalamak adına. Hocam o araç sıkıntı ama bak. Bak soldaki hala orada M yirmi dört. O M yirmi dörtlü sıkıntı ya. Bak bütün oyunu hiç etti o M yirmi dörtlü var ya. Şu an rushlayacağım mesela, rushlayamıyorum bir yere. Vallahi rushlayacağım, rushlayamıyorum. Çünkü nerede olduğunu bilmiyorum. Şu kayada muhtemelen. Hayatta da göstermeyecek. Ya bütün oyunu hiç ettin kankam ya. Çıksam vuracak beni biliyorum. Şunun üstüne çıksam arka görecek. Herkes de bir M yirmi dört maşallah. Ne bu M yirmi dört bolluğu? dört kişi kaldı. Kimse kimseyi vurmasa da bari. on beş kille bir win alsak ya. Ah şu A W M'yi kullanabileceğim bir pozisyonlarım olsa da. Neyse ya vallahi gideceğim artık. Sağ sol yapa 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 deneyeceğiz artık şansımızı. Sağı vurup öyle geçmem lazım. Kanka vurmayın birbirinizi ya. Hayır ama lütfen ya. Uzak var. Gördüm. Siz var ya siz yarım saattir bütün benim killerimi, oyunu hiç ettiniz ya. Şu taşı alabilir miyim? Lütfen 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 şu taş alan olsun. Kötü. Çok kötü yerim. Ev alan mı? Ev alan. Soldaki kaya. Tamam şu an yerim iyi. Onları sokmam. Alana düştü ya vurduğum. Can basamadı, alana düştü. Onu bana bir artı bir yazabilir miyiz arkadaşlar? Kaldıracak herhalde. Ben onu kendime yazarım bu arada. Bir solumda var, bir sağımda var. Arkadaşlar gördünüz, vurdum. Finishleyemedim ama alana düştü çocuk. Bu sağdaki bana bir tehdit değil. Şu an var ya hiçbirinin benden haberi yok. Alana girip vuruyorum hepsini. Nerede bitiyor oyun? Oğlum oyun çok kötü yerde bitiyor ya. Kaya alanda mı? Değil. Baksana bana bir. İlla ki çıkacaksın kankam. Bir yerden çıkacaksın. Sağ mı sol mu? Uy çok güzel düştü çocuk. Hadi oğlum görme beni.
Yes be! Tüpçü Cabbar! Sonuçlara göz atalım hemen YouTube. Evet arkadaşlar, bir one man squad maçımızın daha sonuna geldik. Bolca kill çaldırdığım, kaptırdığım güzel, keyifli bir maçtı bence ilk iki maça nazaran. Winimizi de aldık. Gayet güzeldi. Hemen sonuçlara bakalım. Toplam on iki leş ve bin sekiz yüz on sekiz hasarlık güzel, keyifli bir maçtı. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Lütfen videoyu beğendiyseniz şöyle aşağıdan tamamen ücretsiz bir şekilde bir like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olduktan sonra bildirimleri tüm olarak ayarlamayı unutmayın ki atmış olduğum her videodan anında bildirim alabilirsiniz. Ekranın sağ ve sol kısmında videolar var. Onları da göz atmayı unutmayın. Derim bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.